Bu park çok güzel değil mi? Oh, vay canına. Çok güzel. Oo! Merhaba. Eva. Bak ne kadar yüksekteyim. Derhal aşağı iniyorsun. Olmaz. Hiç sözümü dinlemez. Eva bak. Geliyorum Bay Muz. Of, kıymık saplandı. İşte bu yüzden ağaçlara tırmanmıyoruz. Eğer bildiğim bir iki tüyoyu da bilmesem ben nasıl anneyim ki? Cımbızın mı yok? Aa, hiç sorun değil. Ufak bir müdahaleyle işte oldu. Gördün mü? Sen bir sihirbazsın anne, teşekkürler. Görüşürüz. Hey Eva. Ne harika bir gün değil mi? Ve listemdeki yapmam gereken her şeyi hallettim. Kendime bir A artı veriyorum. Hiç de zor olmadı. Aa, bir daha düşününce kağıt torbanın kötü bir fikir olduğunu biliyordum. Ah portakallarım. Gelin buraya. Durun. Öf. Nihayet. Sanırım bu sonuncusuydu. Kollar çok işe yarıyor. Öyleyse niye fazladan bir çift kolum daha olmasın? Kapşonu hepsinin üstüne katla ve kolları birbirine bağla. Çok kullanışlı oldu değil mi? Bütün aldıklarım gayet güzel yerinde duruyor. Dahice. Çanta taşımaya alışkın olduğumu düşününce. Ha? Ah, ben bunu çoktan yaşadım ve hallettim. Saçım iyi durumda. Ama ağız kokusu konusunda biraz çalışmam lazım. Hadi ama içinde biraz daha kaldığını biliyorum. Aa, çık artık. Neredeyse çıkıyor. Aa! Uf, evet işte oluyor. Ha, boşuna zaman kaybettim. Yeni bir diş macunu gelsin. Harika bir sıkım. Hmm, şimdiden taze nane kokmaya başladım. Tüh, tertemiz oldu. Kriz aşıldı. Acaba her şey zamanlı gidiyor mu? Sabah saatleri. Sadece dişlerimi fırçaladım mı artık gitmeye hazırım demektir. Vay canına, yeni bir tüp bu. Bu kesinlikle güzel bir gün olacak. Sence bu kadar yeterli mi? Aa, bu neredeyse hipnotize edici. İçinde bu kadar macun olacağı kimin aklına gelirdi? Yaşasın! Bu bir nane patlaması. Annie, orada neler oluyor? Burada diş macunu tüpü falan mı patladı? Ah, sen ver bakayım şunu bana. Diş öyle fırçalanmaz. Sıkıcı fırçalamayı boş ver. Onun yerine bu özel aparatı kullan. Gördün mü? Sana bunu nasıl kullanacağını göstereceğim. Geride de bir sürü diş macunun kalacak. Şimdi geriye yapacak tek bir şey kaldı. Bunu ağzıma mı sokayım? Hmm.
Ne kolaymış değil mi? Sorun yok değil mi? Anne bak, tutmuyorum. Vay canına, acaba benim de saçlarım böyle bukle bukle olur mu? Bunu öğrenmenin tek yolu var. Hı? Bir, iki, üç, dört. Ah, hala dümdüz. Bütün hepsini bir anda yapacağım. Bir, iki, üç, dört. Ah, pekala, <laughs> bu durumda bir saç bantı kullanacağım. Bunun kesin işe yarıyor olması lazım. Ve örgüler de aynısını yapacak. Çok sıkı tutturursam iyi olur. Çok hoş olmadı ama her neyse. Ah, benim hiçbir zaman dergideki gibi müthiş saçlarım olmayacak. Niye ağlıyorsun Annie? Onun gibi güzel olmak istiyorum. Bukleler benim hiçbir zaman güçlü yanım olmadı ama sanırım bir şeyler yapabilirim. Öncelikle saçlarını şöyle güzel taramamız lazım. Sonra böyle ve böyle kıvırıyoruz. Aa, eyvah. Canım yanıyor baba. Ah, uf olamaz. Ah, neyse yenileri çıkar. Bir dakika, buldum. Öncelikle bir tutam saç alıp su püskürtüyoruz. Sonra fırçanın tutulan kısmını saç kıvırıcısı gibi kullanıyoruz. Böyle en yukarıya kadar gidiyoruz. Oo, hoş geldiniz bukleler. Vay canına. Kimin sıcak maşaya ihtiyacı var ki? Böylece sıcakta saçlara zarar vermez. Teşekkürler babacığım. Bunu çözdüğümüze çok sevindim. Ne rahatladım ama. Hmm, hala tam olmadı. Çok daha iyi. Geriye sadece yerler kaldı. Ne? Bir sürü saç var burada. Ah, çok iğrenç. Ah, neredeyse kusacağım. Hmm, bu yeni sos lezzetliymiş. Ah, bu nasıl geldi buraya? İştahım kaçtı bir anda. Aa, bu da nedir böyle? İmkansız bir şey. Nasıl bu kadar çok saç olabilir ki? Sanki tüy döken bir canavarla yaşıyorum. Bunun sonu gelecek mi? Saçlar buraya kadar devam ediyor. Annie'nin odası mı? Bu işin kaynağına iniyorum şimdi. Bu saç felaketi sona ermek üzere. Annie? Ne? Lütfen öyle olmadığını söyle. Bunu yapan Annie'ymiş. Sonu gelmeyen saç dökücü makine. Annie, her yere saçlarını dökmüşsün. Ugh. Gördün mü? Anne, sen aklını falan mı yitirdin? Hayır, sen yitirdin. Yani daha çok saçlarını. Saçların fırçaya takılıp duruyor. Bu saçları fırçadan nasıl ayıracağım? Sanırım buna bir çözüm bulabilirim. Oradaki tarak mı? Saçları toplamak için onu kullan.
Saç hemen geliyor, gördün mü tatlım? Vay canına, bunun işe yarayacağına inanamıyorum. Bir şey unutmuyor musun? Bu her şeyi değiştiriyor. İşte bu yüzden bana süper anne diyorlar. Ah, bu kadar yeter sanırım. Hemen döneceğim. Vay canına. Kırmızı ruj mu bu? Hmm. Bende nasıl durdu acaba? Kendimi çok büyümüş hissediyorum. Meyve. Anne, bak aynı olduk. Ah, bu beni çok mutlu etti. Ah, dondurma rüyası görmeye başlıyorum. Sonsuza kadar uyuyabilirdim. Zaten neredeyse öyle yapmışım. Nasıl bu kadar çok uyumuşum ki? Okula hazırlanmam gerek. Neredeyse vardım. İşte aldım. Sanırım pijamalarımla gidemem. Bu olur mu? Kesinlikle olur. Evet. Ama bu saçı ne yapacağım şimdi? Buralarda bir yerde saç bantım vardı. Hayır, bu olmaz. Hmm, oradaki şeyi kullanabilirim. Hadi çık artık. Uf! Ah, esneyip uzadı ama bu. Şimdi ne yapacağım? Hiç bilmek istemiyorum. Of ya. Belki bunun işe yaramasını sağlayabilirim. Ama yeterince sıkılaşmasını sağlayamıyorum. Umutsuz vaka. En iyi. Bu hiçbir şey yaramıyor anne. Sana ufak bir numara göstereyim. Bunun için biraz ısı kullanman lazım. İzle. Biraz ısıtınca bant çekecek. Nasıl şekil değiştirdiğini görüyor musun? Bu onu tekrar esnek hale getirecek. Gördün mü? Olabildiğince esnekleşti yine. Al bakalım. Vay canına, sağ ol anne. Sanırım artık bunu halledebilirim. Merhaba at kuyruğu. Artık okula gidebilirim. En iyi sırt çantan. Bye bye. Ebeveynlik işini daha da ileri götürmek ister misin? O halde bu tüyolardan birini deneyip nasıl gittiğini bize bildir. Bu videoyu arkadaşlarına paylaşmayı unutma. Bunları izledin mi? Hiçbir şey kaçırmamak için kanalımıza abone ol.